Merhabalar, ben Bartın Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Ümmet Erkan. Öncelikle hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Benim sunumumun konusu Osmanlı eğitim sisteminde modernleşme çabaları ve Mustafa Satı Bey'in eğitim görüşleri üzerine olacak. Osmanlı modernleşme sürecini eğitimin modernleşmesinden ayrı düşünmek, ayrı değerlendirmek elbette olanaklı değil. Üçüncü Selim döneminde başlayan modernleşme çabaları öncelikle ordunun ihtiyaç duyduğu mühendislik okulları, tıbbiye ve harbiyenin kurulmasını sağlamıştır. Ardından sivil eğitim okulları, sivil okullar, sibyanlar, idariler ve sultaniler bunu izlemiştir. bin sekiz yüz kırk yedi yılında Darül Muallimin yani öğretmen okulları açılmıştır. Bu Osmanlı'nın ihtiyaç duyduğu eğitimci kadrosunun yetiştirilmesi amacıyla açılmış bir okuldur. Bu okullar özellikle ikinci Abdülhamit döneminde ülkenin dört bir tarafına dağılmıştır. Şimdi Osmanlı'daki bu eğitimdeki modernleşmenin ana çabası elbette devletin kurtuluşuydu. Çünkü Osmanlı kurumları Avrupa'daki kurumlarla rekabet edemez hale gelmişti. Öncelikle askeri okulların hedef seçilmesinin gerisinde de askeri başarısızlıklar yatıyordu. Askeri başarısızlıkların eski harp teknikleri kullanılmasından, bu okulların yetersiz eğitim anlayışından ileri geldiği düşünüldüğü için öncelikle askeri amaçlarla okullar kurulmuştu. Örneğin işte askeri mühendishane, Mühendishane-i Berri Hümayun ve Mühendishane-i Bahri Hümayun. Arkasından bunları askeri amaçlarla kurulan Mekteb-i Tıbbiye izlemişti. Mekteb-i Tıbbiye Sultan ikinci. Mahmut tarafından bin sekiz yüz yirmi yedi yılında açılmıştı. Sultan bu okulun açılışında yaptığı konuşmada bu okulun özellikle insan sağlığı açısından önemi üzerine durmuş ve niçin eğitimin Fransızca yapıldığını dile getirmişti. Çünkü sultana göre bu dönemde yazılan eserlerin çoğu Fransızcaydı. Arapça eserler yetersizdi. Bunun için de öncelikle eğitim Fransızca yapılacak. Zaman içerisinde bu kitaplar Türkçe veya Arapçaya çevrilip bu dil üzerinden eğitim yapılmaya devam edecekti. Onun dışında <clears throat> bu dönemde <clears throat> affedersiniz <clears throat> İkinci Mahmut döneminde çıkarılan bir kanunname ile beş altı yaşında çocukların henüz işe başlamadan, henüz okula gitmeden işe başladığı ve bunun da meydana getirdiği sorunlar üzerinde durulmuş ve temel eğitimin zorunlu hale getirilmesiyle ilgili ilk adımlar atılmıştı. bin sekiz yüz otuz sekiz yılında okullar Sıbyan, Rüştiye ve Darülfünun olmak üzere üç bölüme ayrıldı. Fakat burada başarısızlığın biraz da gerisinde henüz altyapı kurulmadan, örneğin Sıbyanlar düzenlenmeden Rüştiye geçilmesi, Rüştiyeler düzenlenmeden işte Sultanilere veya Darülfünun'a geçilmesi bu okulların tam da istenildiği amaçlara ulaşmasının önünde engel olarak görülmektedir. Bu okullar içerisinde bin sekiz yüz altmış ikide kurulan Galatasaray Lisesi çok çok önemli bir yere sahip. Özellikle pek çok devlet adamının yetiştiği bu okul Osmanlı modernleşmesi üzerinde de son derece belirleyici olmuştur. Bu okula Fransızca eğitim programı dahil edilmiş ve büyük ölçüde de yurt dışından, Fransa'dan hocalar getirtilmiştir. Yine bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Darüşşafaka, özellikle anne veya babasız çocukları okutmak amacıyla bu okul açılmış. Bu okulda Fransız Askeri Lise programı model alınarak açılmıştı. bin sekiz yüz altmış yedide ilk sivil, sivil tıp mektebi açılmıştı. Onun dışında söyleyebileceğimiz bu dönemdeki, e, çabaların çok da başarılı olamadığı, belli bir program takip edilemediği, henüz altyapı kurulmadan işte ilkokullar düzenlenmeden ortaokullara geçildiği, ortaokullar düzenlenmeden liselere geçildiği ve bunların da altyapısı olmayan okullar olarak da çok da başarılı sonuçlar vermediği üzerine. bin dokuz yüz on bir yılında ikinci Meşrutiyet sonrasında Emrullah Efendi Tedrisat-ı İptidaiye Kanunu mu-, Muvakkatı, yani geçici ilköğretim kanunu çıkarmıştı. Bu kanuna göre ilköğretim parasızdır. Her köy ya da mahallede en az bir ilkokul bulundurulacaktır. Burada çocukların zihinsel gelişimleri sağlanacak ve temel beceriler bu okullarda kazandırılacaktır. İlköğretimin öğrenim süresi dört yıl olarak belirlenmiştir. Burada din bilgisinden ahlak bilgisine, medeni ve kanuni bilgiye, yani vatandaşlık bilgisine, coğrafya, tarih, fen bilgisi, köy, iktisat ve sağlık gibi dersler konulmuştur. Fakat bu dönemde Emrullah Efendi okulların öğretmen ihtiyaçlarının karşılanamadığını belirtmiştir. yetmiş bin civarında ihtiyaç varken belirlenmiş nitelikli öğretmen kadrosu bunun yüzde biri kadar bile değildir. Bu dönemde yine bin dokuz yüz on beş yılında özel okullar, azınlık okulları ile ilgili bir kanunname çıkarılmış. Bu okullarda, e, bir takım sınırlamalar getirilmiştir. Türk, e, çocuklarının bu okullara gitmesini engellemeye yönelik bazı kararlar alınmıştır. Yine bu okullarda Türkçe derslerinin Türk öğretmenler tarafından okutulması, dört saatten aşağı Türkçe dersi olmayacağı, ayrıca bu okullarda yabancı idareci ve müdür ise devlet iznine tabi kılınacağı belirtilmiştir.
bin dokuz yüz yirmi dört yılında Cumhuriyet sonrasında Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile eğitimde ikilik kaldırılmış, eğitim tek bir elde toplanmıştır. Biraz Mustafa Satı Bey'e değinmek istiyorum. Kendisi Sana'da doğmuş bin sekiz yüz seksen dört yılında. Aslen Arap'tır Mustafa Satı Bey. Mülkiye İdaresi'ni bitirmiş ve Mülkiye Yüksekokulu'nu devam etmiştir. Oldukça zeki olan Satı Bey daha küçük yaşlardan itibaren matematiğe merak sarmıştır. Yanya İdaresi'nde beş yıl tabiat öğretmenliği yapmıştır. bin dokuz yüz dört yılında ise vilayet, Yanya Vilayet Mahiyet Memurluğu'na tayin edilmiştir. Daha sonra Manastır'la bağlı Florina'ya tayin edilmiş. Bu görevlerini sürdürmüştür. Manastır'da Neyir Hakikat dergisini yayınlamıştır. Bu dönemde yine görüşlerini Mülkiye ve Yeni Mektep dergilerinde anlatmıştır. Yine Mustafa Satı Bey'in e, en önemli başarıları veya onun ismini tanınmasını sağlayan şey e, öğretmen okulu müdürlüğüne getirilmesidir. Burada neredeyse öğretmen okullarının kaderini değiştirmiş. Burada yaptığı uygulamalarla pek çok başarılı işe imza atmıştır. Burada koymuş olduğu dersler, bu dersleri veriş biçimi, öğretmen yetiştirme ile ilgili tatbik ettiği usuller, okullara getirdiği hocalar burada çok büyük bir başarı kazanmasını sağlamış ve sonrasında Emrullah Efendi ile görüş ayrılığı nedeniyle buradan istifa etmek zorunda kalmıştır. Sonraki yıllarda çeşitli okullarda müdürlük görevine devam etmiştir. Cumhuriyet sonrasında ise, e, Cumhuriyet'ten sonra ise kendisi kendisine teklif edilen e, Suriye, Irak ve Lübnan'daki çeşitli ve Mısır'daki çeşitli görevlere tayin edilmiştir. bin dokuz yüz elli üçte Mısır'da Arap Birliği Kültür Müşaviri olarak tayin edilmiş. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında da Bağdat'ta ölmüştür. Mustafa Satı Bey'in birkaç görüşünden alıntı yapmak istiyorum. Örneğin Mustafa Satı Bey'e göre bir milletin, bir memleketin ahvali hakkında seri bir fikir icmali hasıl etmek için en kestirme yol o milletin, o memleketin mekteplerini incelemektir. Çünkü mektepler milletin mazisini aks, halini temsil, atisini yani geleceğini ihzar eder. Ona göre bir ülkenin kurtuluşu ancak muallim ordusunun başarılarına bağlıdır. Bu ordunun ise en büyük düşmanı cehalettir. Bu savaştaki zafer ülkemizin gelecekte alacağı durumu gösterecektir. Mustafa Satı Bey, Fenni Terbiye isimli eserinde eğitimin nasıl planlanması gerektiği ile ilgili bazı görüşlerde bulunmuştur. Burada sınıf başına düşen, sınıfta öğrenci başına düşen oksijen miktarı, sınıfın ışık düzeni, sıraların yüksekliği ve konforu, öğrencilerin beden terbiyesi, sağlık kontrolü gibi pek çok ayrıntıyı düşünmüştür. Sınıfta öğrencinin dikkatini dağıtacak unsurların yer almaması, öğrencinin bütün dikkatini derslere vermesi, derslerin sadece teorik değil uygulamaya dayanması gibi pek çok konu Satı Bey tarafından ele alınmıştır.
Satı Bey bazen pedagoji, bazen psikoloji, bazen fizyoloji, felsefe, mantık gibi pek çok bilime ait bilgileri kullanmıştır. Terbiyenin amacının insanın kuvvet ve kabiliyetlerini gerek kendinin ve gerekse hem nevinin yani kendi türünün saadet ve mükemmeliyetine medar olacak bir tarzda tenmiye edilmesi olarak açıklanmıştır. Gardner'a hatırlatır bir şekilde çoklu zeka kuramından bahsetmiştir. İnsanların farklı zeka türlerine bağlı olarak da farklı eğitimin verilmesi gerektiğini dile getirmiştir. Ona göre terbiyenin, eğitimin temel gayelerinden en önemlisi ahlaki olarak insanı geliştirmektir. Ahlaki gelişimin amacı ise insanın daima gerek kendinin ve gerekse ebnai nevinin, kendi türünün saadet ve kemaline bağlı olacak bir tarzda hareket edecek hale getirmektir. Onun yine eğitimle ilgili görüşlerinden en dikkat çekici yanlarından biri de uygulamaya verdiği önemdir. Burada John Dewey'i akla getirmektedir. Satı Bey, Avrupa ve Osmanlı'daki eğlence ve boş vakit alışkanlıklarını karşılaştırdığı bir yazısında Avrupalıların eğlenirken bile bir faaliyet gerçekleştirdiklerini, boş boş oturmak yerine koşarak, oynayarak, yürüyerek ataletten yani tembellikten uzak durduklarını söylemiştir. Bizde faaliyet temayülü ve faaliyetten zevk alma kabiliyetinin eksik olduğunu vurgulamıştır. Bizde eğitimin çocuklardaki bu uygulama arayışını öldürdüğünü, boğduğunu ve böyle Avrupa çocukları ile aynı potansiyele sahip bizdeki çocukların bütün yeteneklerinin köreldiğini savunmuştur. Satı Bey çocuklar için faaliyet temayülü pek kıymetli bir haslet, faaliyet zevki pek ehemmiyetli kuvvettir demiştir. Ona göre çocuklar okullarda sadece dinlemeye yöneltilmemeli, eğitimde muhakkak uygulama olmalıdır. Satı Bey'in diğer önem verdiği konulardan birisi öğretmen yetiştirmedir. Bugün de sık sık yinelediğimiz öğretmenlerin, öğretmenliğin profesyonel bir meslek olduğunu belirtmiştir. Ona göre öğretmenlik her şeyden önce eğitimcilik demektir. Eğitimcilik ise bir hünerdir, sanattır. Bu sanatın özel metotları ve kuralları vardır. Öğretmen olmak için sadece bilgi sahibi olmak yetmez. Aynı zamanda bu metot ve kuralları gerçekten bilmiş olmak, eğitimcilik, sanat ve mesleği için hazırlanmış bulunmak gerekir. Diğer bir yazısında ise Satı Bey, ihtiyar, cahil, cansız, hissiz hocalar yerine genç, uyanık, ateşli, fedakar mürebbilerin yetiştirilmesi gerektiğinden bahsetmiş. Diğer bir yazısında ise eğitimin bir gayesinin de vatan sevgisi kazandırmak olduğunu, bunun için de en uygun yerin okullar olduğunu dile getirmiştir. Satı Bey'in gerçekten Osmanlı eğitim sisteminde fikirleri çok değerlidir. Onun özellikle öğretmen okulları ile ilgili görüşleri ve bu konuda yapmış olduğu başarılar onun Türkiye'de eğitim tarihinde seçkin bir yer edinmesini sağlamıştır. Benim değerlendirmelerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.